Anne.
Hı?
Kıymet Hanım çıkarken ne söyledi sana?
Hiç. Öyle havadan sudan.
İyi de elimizi çabuk tutalım dedi. Ne demek istedi? Ne saklıyorsun benden? Annem. Güzel annem. Ne olur bir şey söyle.
Yok canım. Aksine senin için üzüldüğünü söyledi. Yani yarın öbür gün karnın daha çok belli olduğunda laf söz olur diye korkuyorum dedi.
Ben onun derdini biliyorum ya. Neyse.
Elif, galiba kadın haklı. Yani insanlar konuşmaya başlamadan seni karnındaki bebekle kabul edecek birini bulup seni evlendirsek ne dersin?
Ne? Anne. Anne ne evlenmesi? Ne saçmalıyorsun sen? Kıymet Hanım'ın lafına bakıp bana bunu mu söylüyorsun?
Peki ne yapacağız Elif? Ha? Zaten gazetede boy boy fotoğraflarınız çıktı kızım. Karnın iyice belirginleşmeye başladıktan sonra ne olacak? O zaman da Kahraman Bey'in kapatması diyecekler.
Anne.
Seni mutlaka biriyle evlendirmemiz lazım. Başka yolumuz yok Elif.
Bakıyorum da ana kız şimdiden evlilik planları yapmaya başlamışsınız.
Ne işiniz var sizin burada?
Kendi evime gelirken sana sormayacağım. Hiç boşuna plan yapmayın Sultan Hanım. Kızınız işini çoktan halletmiş bile.
Ne diyorsun sen?
Ona sorun, o daha iyi biliyor. Kocamı takmış koluna, ortalıklarda karısıyım diye dolanıyor.
Elif.
Yalan söylüyor anne. Ben oraya Nazlı'yla gittim, sen de biliyorsun. Kimseye de karısıyım falan demedim.
Ev mi tutmuş, ev mi almış? İkisi çok farklı şeyler.
Ben bir şey söylemedim Defne Hanım. Kendi isteğiyle almış o evi.
Ablam doğruyu söylüyor. Ben de oradaydım. Kahraman Bey ısrar etti. Size olan borcumu ödemek için aldım bu evi dedi.
Bebek odası borca dahil miymiş peki? Onu söyledi mi?
Ara sıra getirir size gösteririm dedi. Ne var bunda?
Doğru söylüyorsun. İnsanın kendi bebeğini görmesinden daha doğal ne olabilir ki hayatta?
Defne Hanım, bu bebeği ben taşısam da, ona ben can versem de bebek sizin bebeğiniz. Kahraman Bey'in kötü bir niyeti yok. Aramızda bir bağ olduğunu düşünüyor. Hepsi bu.
Yazık sana.
Defne Hanım, yeter artık.
Sana gerçekten acıyorum Elif.
Sözlerinize dikkat edin. Ortada sadece bir yanlış anlaşılma var, hepsi bu.
İlk defa doğru bir laf ettin Elifciğim. Ortada gerçekten büyük bir yanlış anlaşılma var. O da ne biliyor musun? Karnındaki bebek senin.
Neden bahsediyorsunuz siz ha? Ne demek şimdi bu?
Doğru duydun. O bebek benim değil, senin bebeğin. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim sana. Karnındaki bebek kahramanla ikinizin. Karnındaki bebek senin. Kahramanla ikinizin. Ne o? Şaştınız kaldınız bakıyorum. Gerçek çok mu acı geldi?
Doğru mu bu? Bebek Elif'in mi? Kızım bak doğruyu söyle. Böyle bir şeyin yalanı olmaz. Büyük günaha girersin.
Size yalan borcum yok benim. Doğru duydunuz. Kızınızın karnındaki bebek benim değil. Elif'in. Elif'le kahramanın bebeği.
Öyle bir şey olamaz. Olamaz. Kahraman söylerdi bana.
Sen hala kahramana güvenmeye devam et.
Ama nasıl olur? Ben inanamıyorum.
Hala anlamadın mı sen? Kahraman seni basbayağı kandırdı. Bir an bile tereddüt etmeden kullandı seni. Bebeği senden alıp benim kucağıma verecekti. En başından beri biliyordu her şeyi. Ben ilk öğrendiğim zaman seninle konuşmak istedim. Kahraman da söyledim. Yapma dedim, yazık kıza. Gel anlatalım her şeyi dedim. Buna izin vermedi. O bebek doğacak dedi. Elif asla bilmeyecek dedi. Neden biliyor musun? Eğer bebeğin senin olduğunu sana söylersek alıp gitmenden korktu. Bize vermez dedi. Bu yüzden kabul etmedi. Ne dediysem dinletemedim. Kahramanın tek bir amacı var.
Bebek doğana kadar sana iyi davranmak. Doğduktan sonra onu alıp bana verecek. Seni de hayatımızdan çıkartacak. Tek amacı bu.
Yalan söylüyorsun.
Peki Elif. Sen neye inanmak istiyorsan ona inan. Sadece tek bir soruma cevap ver. Ben bu bebekten neden bu kadar nefret ediyorum sanıyorsun? Hayatta en çok istediğim şey bir bebekken neden bir anda tahammülsüz oldum? Çünkü bana bir bebeğim olacağını söylediler. Ama sonra ne hikmetse o bebek sana ait çıktı. Kahraman sadece seni değil, beni de kandırdı Elif. O bebeğin annesinin sen olduğunu öğrendiğim günden beri o bebekten de senden de nefret ediyorum. Kusura bakma, elimde değil. Hatta sana bir şey daha söyleyeyim mi? Elif, seni zehirlemeye çalıştım ben. Sırf bebeği düşürmen için. Sana konakta ısrarla süt içirmeye çalıştığım günü hatırlıyor musun?
Tamam mı?
Hepsi bitecek.
Defne Hanım.
Hepsi dedim. Şimdi neye inanmak istiyorsan ona inanmakta özgürsün. İster kahramana, ister bana. Kendi bebeğini taşıyacaksın. Besleyeceksin. Onun her hareketini, her tekmesini hissedeceksin. Günler geçtikçe alışacaksın. Kalp atışlarını dinleyeceksin. Gitgide daha çok bağlanacaksın. Sonra ne olacak peki? Bebeğini senden alacak kahraman. Tek amacı bu. Maalesef gerçek bu Elifciğim. Çok üzgünüm.
Kızım. Kızım.
Alo. Elif Hanım'ı hemen alıyorsun. Söylediğim adrese getiriyorsun. Tamam.
Elif'im. Bak biz hep yanındayız kuzum. Elif beni duyuyor musun? Nazlı bir bardak su getir. Canım.
Alo Elif. Geliyorsun değil mi? Bir problem yok.
Geliyorum.
Tamam. Bekliyorum.